Bir gün içindesiniz. Özellikle biz de bütün gününüzü geçirdiğiniz arabalarda ya da ulaşım esnasında bir sürü halkla, insanlarla birlikte nefesine, boğazına bir şey kaçtığı zaman
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı otobüs şoförlerine yönelik yolculuk esnasında yaşanan sorunları en aza indirmek, personel ve vatandaşın memnuniyetini arttırmak adına ilk yardım eğitimi veriyor.
araç gereçle olay anında yapabileceğimiz her türlü müdahaleye biz ilk yardım diyoruz. Olacağım. Yani hayati tehlikeyi ortadan kaldırmaya çalışacağım.
Şoförlerin ilk müdahaleyi yapabilmeleri için verilen eğitimler hem teorik hem de uygulamalı olarak eğitim hemşireleri tarafından anlatılıyor.
Elimin topuğunu göğüs kafesinin alt yarısına yerleştiriyor kişiler. Diğer elini de üstüne ve tam bir çökerek 90 derece açıyla böyle 3'te 1 oranı 5 santim kadar çöktürerek kalp masajını bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Kalp masajı ortaya yapılır çünkü kalbimiz ortadadır. Gördünüz mü? Göğüs kafesinin 4 santim altına çek, çevir. Kendine çek, çevir. Bu hı sesini kişide duymamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum beni de uyardığınız için. Tabii bunu aynısını yetişkinde yaptık ya. Eğer bebek varsa televizyonda o ulaşım personeli arkadaşımız bebeğin hayatını kurtardı. Herkes ne kadar minnettar oldu biliyorsunuz değil mi? Sizlerin de başına gelir. Bebek olduğu zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bebeği düz zeminde buldunuz ya, elimin üstüne yatırıyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Aynı işlemi ben dizime de sabit alarak 5 kere sırtına vuruyorum.